Geçtiğimiz yıl deprem dolayısıyla ertelediğimiz e, Dünya Neolitik Kongresi'ni bu yıl 4-8 Kasım e, tarihlerinde Şanlıurfa'da e, gerçekleştireceğiz. İslam Üniversitesi ile Harun Üniversitesi'nin ortaklaşa e, gerçekleştireceği bir akademik e, kongre olacak. E, aynı zamanda e, bu e, dünyanın farklı e, kıtalarında, farklı coğrafyalarında, farklı neolitiklerin konuşulacağı bir e, kongre olacak. Dolayısıyla katılımcıların birbirlerine çok öğreteceği e, anlatacak çok şey var ama bu bizim için aynı zamanda Şanlıurfa'da yapılacak olması da burada şu anda yürütülmekte olan Taştepe'ler e, projesi bağlamındaki neotin ilk aşamalarında e, gelecek meslektaşlarımızla birlikte tartışma onlarla paylaşma fırsatı e, verecek. Şu ana kadar 702 bildiri e, 61 yanılıyorsam e, poster başvurusu var. E, ve bildirilerde katılımcı isim sayısı 1400 civarında. Dolayısıyla 1000 civarında bir kat hanımcı bekliyoruz. bizim için böyle bir kongrenin Türkiye'de düzenlenmesi, Şanlıurfa'da düzenlenmesi ayrıca anlamlı. Çünkü bu bir arkeojinin genel anlamda bir arkeoloji, değil, çok daha spesifik tanımlı bir konuda neolitik uzmanları bir araya getirecek bir kongre. Yanılmıyorsam 480 civarında bir kurumun temsilcileri burada olacak ve bunun da uzun vadede hem neolitik araştırmalara yön verecek bir takım çıkların da olacağını ve umuyoruz ki gelecek de Belki bu coğrafyada, belki başka ülkelerde e, tekrarlanacağı e, potansiyel olan bir kongre. Dolayısıyla bunun hazırlıkları şu anda e, sürüyor. Çok az bir zaman kaldı. Kazıların yanı sıra e, bunlar e, bu kongreinde son e, şeylerini, eksiklerini gidermeye çalışıyoruz. yani neolitik kongresi olarak dünyada ilk kez gerçekleştirecek. Ama bu kongreye katılacak bilim insanları farklı sempozyumlarda, kongrelerde zaten bir araya gelen insanlar ama biz konuyu farklı coğrafyalar, farklı ortamlar ve farklı neolitikler bağlamında belirlediğimiz için e, özellikle bu konunun konuşulacağı e, bir kongre olması bakımından da ilk diyebiliriz. Kongre sadece bilim insanlarının açık değil aynı zamanda e, arkeolojiye ilgi duyanlara da açık ama tabii burada bir sınırlı yer e, şeyimiz var bunun için bir katılım gerekiyor e, yani kayıt et, kayıt olmak gerekiyor.